Herkese merhaba. Şimdi size 5 cepli bir pantolon nasıl dikilir, nasıl kesilir bunu anlatıyorum. Öncelikle pantolonumuzun ön bedenini düz ipliğine göre yerleştirdim. Arkayı yine düz ipliğine göre yerleştirdim. Bel korsajlı bir bel, o şekilde yerleştirdim. Arka robamı yerleştirdim. Arka cebime. Bu cep torbası için astar kullanacağız. Astarın üzerine kendi kumaşından dikeceğiz. İki tane bundan. Bunlar cep astarı olacak şu iki parçamız. Patletlerimiz ve çakmak cebimiz var. Kumaşı keserken ben neye dikkat ettim? Hepsini aynı yönde yerleştirdim gördüğünüz gibi. Çünkü kumaşım kadife ve kadife olduğu için belki yön fark edebilir. Yani çok böyle yönlü bir kadife değil ama yine de her ihtimale karşı hepsini aynı yönde yerleştirdim. Pantolonun boyu crop bir pantolon. Siz crop sevmiyorsanız buradan istediğiniz kadar boyunu uzatabilirsiniz. Normalde bilekte bitiyor. Biraz da boru paça geliyor. Modeli biliyorsunuz. Şimdi ben bunu yerleştirdim. Çıtlarını da işaretledim. Gördüğünüz gibi görünüm şu şekilde çıkıyor. Bunlar böyle kumaşın ortasından keseceğim. O yüzden çizmedim. Arkayı bakın bu şekilde çizdim. Şimdi ben bunları kesiyorum. Fakat keserken şuna dikkat etmeniz gerekebilir. Cep yerini isterseniz bunun üzerinde şunu şöyle yaptık ya, şuradan şöyle hemen kaldırıyorum kağıdımı, bakın. Bu böyle önemli bir detay. Arka cep yapmak istiyorsanız şayet, herkes arka cep yapacak diye bir şeyimiz de yok, iddiamız da yok. Böyle yapıp hemen cebin en azından başlangıç yerini bu şekilde işaretlemiş oluyoruz. Bir köşesi buraya geldiği zaman diğeri zaten denk geliyor. Şimdi bunu kesiyoruz. Şimdi pantolonumuzu kestik. Tekrar parçalarımızı kontrol edelim lütfen. 2 adet ön kestim. 2 adet arka beden kestim. 2 tane arka cep kestim. 2 tane bütün cep astarı kestim. Cep astarının diğer yüzü şuraya dikilecek olan. Cep astarının şu görüneceği zaman şuradan bakın, şu görüntüyü buna ekleyeceğiz, dikeceğiz. Bunları 2 tane kestim. Pat ve patletlerini kestim fermuar için. Kemer 4 tane kesiyoruz. Yani 2 2 sağlı sollu 2 tane roba kestim. Bütün parçalarım bunlar. Şimdi yapmam gereken nedir? Önce cebi yapacağız. Cebi nasıl yapacağımı göstereceğim size. Pantolonumuzun açtım. Burası arka tarafıydı kumaşın. Burası da düz yüzü. Düz yüzünü düz yüzüne getirdim. Bu cep astarlarını. Şimdi bunu buradan 1 santimden dikiyorum muntazam bir şekilde. Sonra yarım santime düşüreceğim dikiş payını. Bu da bunun karşılığıydı. Bunun kenarına da overlock yapıp hemen buraya da bunu dikeceğim. Sonra bunları yapıp buluşalım. Şimdi gördüğünüz gibi astarın düz yüzüne, kumaşın düz yüzünü getirdim. Buradan diktim. Yarım santimden regolimi yaptım, düzelttim. Özellikle çıt atmıyorum ki çıtı yanlış atarsanız buralarda köşe köşe bir görüntü oluşturuyor. O yüzden atmadık. Sonra biliyorsunuz bunu böyle bir tarafa yatırıyorum. Şöyle 1 milimden bakın şöyle astar tarafına getiriyorum dikiş payını şöyle şuradan bakın.
Şöyle diktim. Yani arka görüntü de bu şekilde. Şimdi bunu neden böyle yaptım? Burasını böyle getirdiğim zaman bu daha muntazam oluyor. Hemen bunun şöyle yaptık ya. Bunun üstünden bir milimden hemen bir spor dikiş çekiyorum. Bakın şöyle. Böyle yani ütülemiyorum. 40 defa bunu ütülemeye gerek yok. Ütüleyince yanlış yapıyorsunuz çünkü. Bu dikişler yuvarlaklığı bozuyor ütülendiğinde. O yüzden gereksiz ütü yapmıyoruz. Şunu şöyle yaptım. Gördünüz mü? Buradan 1 milimden şu anda ütüsü yok. Bir de bunun üzerinden ben yarım santimden bir daha dikiş dikeceğim. Diğer cebi yapacağım şimdi. Siz de lütfen aynısını yapın. Buradan bir de yarım santimden dikelim. Sonra buluşalım. Şimdi ceplerimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi bir çıma bir gazi spor dikişimizi yaptık. Şu biraz önce söylediğim sağ ve sol karşılığı olan alt parçalar. Şimdi bunun bir de ekstra 5 cep parçası vardı. Fakat kadife gördüğünüz gibi ütü hemen böyle aldı. O yüzden bunu koymayacağım ama siz koymak isterseniz burasında çıtı var gördüğünüz gibi. Şunu şöyle getirip şuradan şu çıtı şuraya, şunu da şuraya dikebiliyorsunuz. Yani gerek yok, ben şu anda yeni parça kesmeyeceğim. O yüzden onu koymayacağım. Bunu da böyle yaptığım zaman şöyle ters çeviriyorum bakın. Ters çevirdiğim zaman kalıp tam arkadaşlar. Bunu buraya getirdiniz. Şuradan şöyle 1 santimden diktiğiniz zaman cep kendiliğinden yerine oturmuş oluyor. 1 santimden dikiyorum. Overlock'unu yapıyorum. Bu parçayı da zaten böyle overlock ile birleştirmiştim. Sonra ceplerimiz bitiyor. Fermuara geçiyoruz. Şimdi ceplerimizi sağlı ve sollu bir şekilde yaptık. Fermuarımızı dikeceğiz. Fermuarımızı dikerken ekstradan burada detaya girmeyeceğim. Çünkü fermuar dikim videosunu başka videoda paylaştım. Burayı çok hızlı geçiyorum. Önü bitireceğiz bu şekilde. Şimdi ön parçamız bitti. Arka yapıyoruz. Arkayı yaparken neye dikkat ediyoruz? Hemen şuradan işaretleriyle, yani şuradan şunu tutuyorum. Bakın. Şuradan neresiymiş cep yeri? Hemen cetvelimi getirdim. Şöyle. Buradan bunu tuttum. Buradan da bunu kaldırdım. Şöyle. Burayı da kaldırdım. Şu cep yerimi işaretledim. Bedenimi açtım. Gördüğünüz gibi iki taraflı cebim var. Ve arka robalarım var. Şu anda arka robamı, iki arka robamı birleştiriyorum. Sonra şu cebimin şurasına bir overlock çekip buradan 2 santimden katlayıp burasını da dikiyorum. Bunu bu şekilde gördüğünüz gibi cep kalıbımız vardı arka bedenin üzerinde. Ona göre çizdim. Bunu ütüyle katlayabilirsiniz. Fakat bu kadife olduğu için biliyorsunuz yani çok eziliyor ve fazla ütülememek gerekiyor. O yüzden ben bunu sadece çizdim. Buradan da bedene işaretledim. Şurası bizim tepe noktamızdı. Direkt bu tepe noktasından başlıyorum. Siz tabi lütfen önce bir toplu iğneleyin. Sonra bir T'leyin, sonra yapın. Ben şimdi el alışkanlığı artık böyle direkt Şöyle gidiyorum da bakın. Direkt buradan döndürdüm. Buradan görüntü şu şekilde. Buradan tekrar alıyorum. Azıcık yarım santim çizgimden kaydı ama çok sorun değil. Çünkü zaten kadife hareket eden bir kumaş. Şimdi hemen bunun kenarından yarım santimden bir daha bunu dikiyorum. Sonra kenarından şuradan fazla kalan parçasını kesiyoruz. Şuradan. Yani cepte zorlanıyorsanız özellikle yani cep yapmaya da bilirsiniz. Önemli olan bu pantolonun duruşu. Yani duruşu böyle çok şık duruyor. Jean görünümlü bu senenin trend pantolonlarından. Şimdi burada bakın minnacık şöyle şu parçalar var ya, burayı makasla uçtan küçük keseceğiz. Diğer cebi de yerleştiriyorum aynı şekilde. Sonra görüşelim. Şimdi ön parçamız bitti. Arkalar da bitti. Şimdi yanları birleştireceğiz. Yanları birleştirirken neye dikkat ediyoruz? Burada bakın şurada çıt var. Şu çıtı çıta getiriyorum. Buradaki çıtı çıta getiriyorum. Önce sağ yan ve sol yan bunları birleştirip overlock'unu yapıyorum. Gördüğünüz gibi yan dikişi diktim. Arka yüzünden ütülüyorum. Bir de üzerinden şöyle 1 milimden spor dikişi çektim ben. Buradan ütülüyorum ki paçanın iç paçayı da diktiğimiz zaman ütülemek zorlaşıyor. Şimdi burasını yaptım gördüğünüz gibi. Şöyle iç paçayı bunu buradan getiriyorum. Yine şu diz çıtını diz çıtına denk getirecek şekilde iç paçayı da birleştiriyoruz. Bu kadar. Şimdi iç paçayı da birleştirdim. Ne yapmam gerekiyor? Bunu böyle tersten alıyorum. Şuradan. Buradan dikişim yarımdı. Hatırlıyorsanız şuradan tuttum. Tamam mı? Şuradan baştan alıyorum tekrar. Şu iç bacağı popoya kadar şöyle geldim. Hemen 1 santimden bunu baştan sona birleştiriyorum. Sonra buna overlock yapacağım ve üzerinden yine 1 santim, yani 1 milimden pardon 1 milimden spor dikişi yapacağım. Bu kadar. Şimdi pantolonumuz bitti. Sadece kemerini takacağız. Kemerini takarken neye dikkat ediyorum? Bakın şurada bir çıt vardı. Bu çıt olan kısım pantolonun ön kısmı. Şurası yan dikişe gelen kısmı. Burası da arka ortaya gelen kısmı. Bundan 4 tane kestik. 2 tanesini telaladım. Normal bir bez tela kullandım. Aslında elimde hangi tela varsa onu kullandım. Siyah telem olsaydı iyiydi ama siyah telem yok. Şimdi bunu buna getirdim. Burası biliyorsunuz şu 4 santim olan yer ön kısmıydı ya. Bunu şuradan aldım. Şu mesela bu parçanınki, tamam mı? Bunu böyle getiriyorum. Bunu buradan yarım santimden dikiyorum.
Bunu da alıyorum. Bunu da buradan yarım santimden dikiyorum. Pantolona lişet takmayacağım ben. Çünkü ya zorlanırsınız. Bayağı bir pantolondan bir 5 tane diktikten sonra lişet yapmasını biliyorsunuz zaten. Kimonolarda yapmıştık ama bu kumaşlardan lişet yapmak, orantısını yapmak biraz sıkıntılı. Ayrıca çok kemerde takmıyoruz. Eğer takacak olursanız yapabilirsiniz. Ben şu anda lişet kullanmayacağım. Sadece burasını bir yarım santimden hemen dikiyorum. Bir katı telalı, bir katı telasız. Hazırlarken bakın yine bu şekilde diktim. Diktikten sonra bu tarafa yatırdım. Arka tarafa gelen kısmına 1 milimden spor dikiş çekiyorum ki bu daha netlik sağlıyor. Sonra hemen bir ütü basacağım. Buna şu netliği kazandıracağım şöyle. Şuraya da bir overlock çekeceğim bu arada. Şimdi kemerimizin arka ortasını da birleştirdik. Ön tarafla arkayı ayırmayı göstermiştim zaten. Burası da arka ortası. Şimdi buradan arka ortasından başlıyorum. Arka ortasına getirdim. Öne doğru o şey yan çıtları da vardı biliyorsunuz. Buradan başlıyorum. Bunu baştan sona iki taraflı dikiyorum. Şuradan geldim. Şimdi daha önce yaptığımız kemerlerde hatırlarsanız esnetme yapmıştık. Bunu esnetme yapmadık çünkü birazcık daha bel kavisi olacak şekilde silindir gibi. Bakın buradan fazlalığı çıkıyor. Çıkan fazlalık çıkacak, hiç sorun değil. Çünkü bir taraf daha uzun, bir taraf daha kısa biliyorsunuz. Sonra regüle edeceğiz biz o kısmını. Şuradan hemen şöyle geldim. Bakın. Burası kemer kısmını yapmış olduk. Şimdi diğer tarafına geldim. Diğer tarafı da hemen arka ortasından alıyorum. Şuradan. Bunu da böyle. Şurasını düzeltiyoruz kaymasın diye. Normalde burayı böyle ucundan incecik tutturmuştum ama fazla ucundan tutturmuşum. Bakın burası da tam kılı kılına geldi. Gördünüz mü? Şimdi bunu böyle, burayı da böyle yaptım. Burayı da böyle yaptım. Hemen buradan sağlamamı yapıyorum. Fermuarı çektim. İkisi ucuca mı? Şimdi size kanca nasıl takılır, kanca takmasını göstereceğim. Erkekli ve dişili. Bunlar hazır malzeme olarak satılıyor. Erkek pantolonlarında kopça olaraktan. Şimdi buraya ilik de örebilirsiniz ama bu da o kadar pratik oluyor ki o yüzden ben bunu seviyorum. Şimdi bunu böyle tuttuk. Bakın buranın yarısı gibi düşünün. Şöyle. Yani biraz burada ben göz kararı yapacağım. Şu kanca üstte olan kısma geliyor. Tabii bunun yönü de önemli. Şimdi şuradan şöyle ortalı gibi düşünün. Şöyle ortalı gibi bunu taktım. Şöyle.
Böyle geçirdim. Tamam mı? Sonra bunun arkasına şu parçasını geçiriyorum. Sonra penseyle, bu da pense değil tam olaraktan ama bu ucunu, nasıl videonun herhalde en uzun kısmı bu kısım olacak, ne dersiniz? Şu anda <laughs> bunu buraya sıkıştırıyorum yani. Bence bu videoyu burada keselim. Yani bu sıkıştırma kısmını artık bu teknik bir bilgi yani. Bu terzilikle ilgili bir bilgi değil. Bunu buraya, bu pense olmadığı için zorlanıyorum bu arada. Penseyi bulamadım çünkü. Siz bunu böyle penseyle şu şekilde şey yapacaksınız. Mücadeleyle gördüğünüz gibi agrafımızı taktık. Şimdi şuradan spor dikişin bu tarafından burayı çeviriyorum. Şurasını da şöyle tuttum. Burayı böyle kaydırmadan muntazam bir şekilde tutuyorum. Sonra şu dikişin tam dibinden, bunu daha önce çok yaptık. O yüzden muhtemelen zaten biliyorsunuz. Buradan yarım santimden bunu diktim. Sonra şu parçayı şöyle çevirdim. Şu köşesine şöyle bir makasla itiyorum. Ekstra kesmeyeceğim ben. Kemer sonuçta kalın olmasında bir sıkıntı yok. Şimdi bunu böyle tutuyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde yapacağım. Hemen yapayım hatta, onu da görün isterseniz. Şunu da şöyle tuttum. Böyle. Şu agraflarda zorlanırsanız ilik düğme de yapabilirsiniz. O da gayet normal ama ben bu defa farklı bir şey deneyin görün istedim çünkü. Öyle bir malzemeyi de tanıyın istiyorum. Şimdi bunu böyle diktik. Bunu da böyle diktik. Gördüğünüz gibi. Burasını böyle tutuyorum. Bunu makineye getiriyorum. Şuradan şöyle. Burada birazcık el becerisi gerekiyor. İğnelemek gerekiyor. Şöyle. Alttaki parçayı tutturacak şekilde 1 milimden baştan sona dikiyorum bu kısmını.